E, ama bir taraftan da önemli bir ziyaret planı, Körfez'e bir çıkarma. Önce bakanlar e, ve e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz gitmişti Sayın Mehmet Şimşek'le birlikte. Ön e, tur bitti. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, ziyareti bekleniyor ve bir yatırım beklentisi de var anladığımız kadarıyla. Maruf Buzcugil bugün kaleme almış. Maruf, hoş geldin, günaydın.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Nedir bu Körfez sermayesinden beklenti? Ne tip yatırımlar? Bir de bunlar somut mu yoksa bir duyum mu merak ediyorum açıkçası.
Ya şimdi aslında bizim e, bu konudaki çıkış noktamız e, Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz'ın e, Plan Bütçe Komisyonu'nda ek bütçe e, sırasında muhalefetin bu Körfez ülkeleriyle yapılan temaslarla ilgili soruları yanıtlarken verdiği e, cevaplar üzerine. Dedi ki herkesin beklediği gibi sıcak para, faize gelecek bir kaynak söz konusu değil. Buradan gelecek para e, mutlaka işte üretime, ihracata e, yönelecek, doğrudan yatırımlar olacak deyince tabii biz de e, bütün e, duyargalarımızı bu, bu şekilde yönlendirdik. Edindiğimiz bilgiye göre e, ağırlıklı olarak tabii Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar olmak üzere e, Suudi Arabistan'da, e, Türkiye'de e, bir gıda, tarım üssü, te, yeni tedarik zincirleri ve fintech'ten, e, finansal teknoloji alanından ilaç sektörüne, ilaç sektöründen e, diğer birçok e, tüketimle ilgili, ihracatla ilgili alanla ilgili e, yatırımlarda e, ağırlıklı olarak üretime yönelik, ihracata yönelik bir e, planlama yapıldığını e, bilgisine ulaştık. Bu ilginç bir durum çünkü e, özellikle de tedarik zincirleri, yeni tedarik zincirleri oluşturulması konusunda bir yönelim var. E bunca yıldır hep biz biliyoruz yani tedarik zincirleri e, konusunun ne kadar önemli olduğunu, işte bu Covid salgını sırasında tedarik zincirlerinin nasıl kırıldığını, Türkiye'nin önüne nasıl fırsatlar geldiğini hep yazdık, çizdik, duyduk ama bunlar hep lafta kaldı bugüne kadar. İlk defa şimdi böyle bir e, Arap sermayesiyle yeniden e, böyle üretim, ihracat ağırlıklı ve yeni tedarik zincirleri oluşturma e, imkanını e, doğuracak e, bir e, atılım, girişim söz konusu. Ama şimdi şöyle bir soru var akıllarda. Türkiye'nin şiddetle dövize ihtiyaç duyduğu bir dönemde birdenbire bu Körfez ülkelerinden, Suudi Arabistan'dan böyle Türkiye'ye doğrudan yatırım ak- akımı yaşanmasının nedeni nedir diye. Şöyle bir baktığımızda tabii Mehmet Şimşek'in oradaki yatırımcılar nezdindeki e, ağırlığının etkisi olmuştur mutlaka ama onun dışında nasıl bir cazibe e, haline geldiği, Türkiye'de doğrudan yatırım yapmanın bu konuda yatırımcılara e, nasıl imkanlar sunulduğu konusunu tabii merak ediyoruz. Bunu da araştırıyoruz. Çünkü e, şimdi e, bugün başlayacak Sayın Cumhurbaşkanı'nın gezisi on dokuz Temmuz'a kadar orada bir takım imzalar atılacak ve yatırımların detayına o zaman e, ulaşacağız, e, yatırım anlaşmalarını. Ama e, belli ki e, bir takım e, kolaylıklar, e, avantajlar ve burada Türkiye'de yatırımı cazip kılacak bir takım koşullar yaratıldığı e, izlenimi var bizde. E, bunları araştırmaya devam edeceğiz. E, tabii şu e, önemli, e, özellikle e, gıda konusunda, tarım konusunda biliyorsunuz Körfez ülkelerinin, Suudi Arabistan'ın bu konuda hep bir özlemi vardır. Çünkü coğrafi koşullar nedeniyle e, bu e, bu tarz bir üretime çok uzak kalıyorlar. E, Türkiye bunun için e, bu gıda ve e, tarımla ilgili, e, özellikle belli ürün, ürünlerin üretimiyle ilgili e, bize anlatılan e, küçük üreticilerin bir araya getirilmesi, belli kalitede, belli standartta ürünlerin e, üretilmesi ve bunların yeni tedarik zincirleriyle uluslararası ticarete e, sunulması e, konusunda ciddi e, e, adımlar atılması bekleniyor. Aynı şekilde ilaç sektörüyle ilgili, e, hayvan sağlığıyla ilgili, finansal teknolojiyle ilgili de e, çok önemli e, girişimlerin olması bekleniyor. Biz tabii e, bu adımların ne şekilde olacağını, bu tedarik zincirleri ve üretim, ihracat ağırlıklı e, konuları hep e, bugün aslında e, yirmi yıldır bekliyorduk. E, ağırlıklı olarak inşaat ve altyapı ağırlıklı bir e, ekonomi geçmişimiz oldu son on beş yirmi yılda. Hep ihracat, ithalat vurgusu yapıyorduk. E, ihracat ve üretim ağırlıklı bir yapıdan bahsediyorduk. E, şimdi Arap sermayesiyle bunun nasıl olacağına bakacağız.
Vallahi e, enteresan. Ben e, Maruf senin böyle yazıdaki e, bir ne diyelim çerçevenin içerisinde Arap yatırımları nasıl bir yöntemle gelmesi planlanıyor diye şöyle denmiş: uluslararası rekabette zorlanan şirketlere ortak olup büyümek diyor.
E, ve ortak yeni üretim tesisleri kurmak hedefine yönlendirilecek.
Evet, evet.
Yani bir ilk aşamada e, ulaştığınız bilgilere göre diyeyim, bir ortaklık yoluyla paranın girişi olabilir diye.
Evet. Evet. Evet.
E,
Bir portföy yatırımlarıyla bir anda dediğiniz gibi bir giriş söz konusu olabilecek görünüyor.
Hakan abi.
Şöyle, ben de e, geçenlerde bir sohbette şöyle bir yaklaşıma tanık oldum. Ya bu yatırımları e, gelebilir. Yani çünkü birkaç tane konu var. Bir, daha önceden e, Maruf Buzcugil de aktarmıştı. Bir ticaretin geliştirilmesi konusunda da ciddi bir ısrar olacak herhalde. Ticaret Bakanı e, Ömer Bolat bu işin bir hayli peşinde gibi, takipçisi gibi görünüyor. Bir diğeri, evet bir takım yatırımlar olacak ama hepimizin aklına e, Varlık Fonu'nun elindeki e, şirketler ön planda geldi. İşte bir İzmir Limanı tartışması ortaya çıktı, Alsancak Limanı tartışması ortaya çıktı. Ama e, buradan dinlediğim yorumsa, ya siz özel sektörün elindeki bir takım şirketlere bakın, oralara ilk etapta gelme ihtimali çok daha yüksek diye ifadeler oldu.
Hmm.
Ama herhalde bir işbirliği anlaşmaları da buradan bazı imzalarında ben gelmesini bekliyorum. Bu bugün ve on dokuzuna çarşambaya kadar olan bu seyahat içerisinde.
Bak. iki yüzden fazla iş insanı gidiyormuş.
Yani
Yani
Evet.
işte o iki yüz iş insanının içinden de bazılarından şunu imzaladık ya da şununla ilgili işbirliği ön protokolü yaptık gibi bir takım açıklamalar gelebilir.
inanılmaz çıkabilir diyorsun. Peki. Varus, son toparlamak için sözü bırakayım.
Ya e, Hakan Güldağ'ın dediği gibi, e, sizin de vurguladığınız gibi e, aslında e, beklendiği gibi özel sektör e, üzerinden bir işbirliği olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Devletin düzenleyici, teşvik edici bir e, rolü olacağı izlenimi var. Bizim edindiğimiz ilk bilgiler bu şekilde. Bakalım Körfez'den haberler nasıl gelecek şu önümüzdeki iki günde.
Peki. Çok teşekkürler, ağzına sağlık, kolaylıklar diliyoruz. Maruf Buzcugil, Ankara'dan bildi.
Ben teşekkür ederim.